Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öylesine bir hayatta kalma dünyası açtım. Ama videosunu çekesim geldi. Yani bu dünyada bir isim vermek istedim. Auracraft. Evet. Burası Auracraft. Burada bazı hileler açık. Ama yaratıcıya gitmek yasak. Bu da envanteri koru açık. Sadece hileler olarak. Bir de köylü ve bakır şeyleri set yapmak gibi şeyler açtım. İşte o kadar. Yani bakır golem güncellemesi var bir de. Yani şu an azıcık bir maden bulup geleceğim ben. Hem de biraz et toplayıp. Ben burayı maden sanmıştım. Şu an birazcık da olsa kasıldım. Deri bot yaptım. Ve iki tane de demir buldum. Yani da çok şey yapmamız gerekecek ama bu da bir başlangıç. Başlangıçta demir nereden buldun? Hile mi kullandın derseniz şuralara gittim gittim oradan. Okyanuslarda genellikle daha çok demir çıkıyor. Şöyle küçük yerler olur ya, göl gibi. Oralardan iki tane demir buldum. Bir de hayvan modum nasıl? Böyle kulak ekliyor, kapibara ekliyor. Ve bunu gerçek Minecraft'ta ücretsiz indirdim. Ve bir tane daha dekorasyon modum var. Bir tane hayvan modu, bir tane de baykuş modum var. Niye baykuş modunu ayrı indirdiysem herhalde çok kişi yapmaya üşenmiştir. Neyse biz bakırdan da bir set yapabiliriz. Ne kadar çıkarsa bakalım. Hemen bakırdan set yapmayı deniyorum. Yapılıyor da şey yani yeter mi diye dedim. Bu arada ben set yapıyorken abone olup like atabilirsin. Yaparken suikasta uğradım. Şunları koyarken çakıllar her şeyimi yıkmayı denedi. Ama yıkamadı tabii şunu. Her yeri kapladılar. Don't SMP'de olsak satar ya. Neyse ben bir kask yaptım bizim şu an. Daha fazla bakır bulabileceğimi sanmıyorum ama bulurum bence. Ben azıcık daha bakır arayacağım. Bye. Hocam Yuşa bakalı buldum.
Arkadaşlar son durmalarıyla 40 tane bakır. Kaç tane demir? 4 tane demir buluyoruz. Evet. O demirleri de birazdan pişireceğim ben. Tabii ne zaman onu ben bilmem. Yani evet. Video kaç dakika, dur bakayım. 3 dakika. Ve 3 dakika içinde bu kadar şey bulmak tabii kesiyoruz arada. Siz yorulmayın izlemekten. <laughs> Ve dur. Ah, bir şey fark ettim. Bakır parça. Hocam. Hocam. Hocam bu İngilizce. Hani Türkçeydi lan oyun? Hani lan İngilizce buldum. Sığır eti. Değil. Copper Nugget. Hadi. Tek akıllı sizsiniz oyun. Copper Nugget. Niye Copper Nugget? Ben Türkçe oynuyorum oyunu. Hocam Mojang ifşaladık mı hoca? Mojang'ı. Ne oldu? Hani oyununuz Türkçe dublaj, bütün dublajlardan hepsi aynıydı. Eski sürümde mi kaldık? Eski sürümde uyarısını veriyordum. Şimdi niye ver? Abi. <laughs> Canım bile gitmedi. Aa, bunların canı gitti ama. Bu arada ben bakır güncellemesindeki seti 10 üzerinden 10 veririm. Çok korunuyor seni. Bayağı koruyor. Ve ben bakır setimi de yapıyorum. Hemen yapıp geleyim. Arkadaşlar bir şey bulamadım ama en azından bu halde videoyu bitirebiliriz. Benim spawn point falandır. Çünkü bu halde bitirmemin sebebi bu mağarada hiçbir şey bulamadım şu anlık. Şu anlık abi. Sonradan her adımın iyi olsun demişti. O yüzden bu küçük küçük bayağı bir kesittiğim videolarda toplam verimim bu diyoruz. Ve videoyu kapatmak için son sözlerimizi söylüyoruz. Son sözlerim, isteyen abone olup ya da olmayabilir ama olursanız çok sevinirim ve like atmayı da unutmayın. Ve bunun part 2'sini çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Haydi bay bay.